Gaming'den herkese merhabalar. Ben Eren. Bugün sizlerle birlikte Survival'ın devamını getiriyoruz. Yanımda Umut var.
Ben de Umut.
Selam ver istersen Umut.
Selam. Ben demirleri yakıyorum.
Tamam. Umut, bugün sen gel. Male yok. İlk yok. İlk yok. Maalesef, maalesef yok.
Oğlum neden almadık?
Her neyse, devam edelim. Şimdi
O neden lan?
ikimiz de madene ineceğiz Umut'la. Değil mi Umut?
Ha, öyle mi?
Evet. Değil mi Umut? Madene ineceğiz.
Evet.
<laughs> Evet. Umut, şuraya bir chest yap.
Evet.
Ya odunlu böyle şeyler harcıyorsun.
Dur lan.
Chest yap.
Köprü yapıyorum, köprü.
Chest yap. Chest yap. Her neyse. İnşallah video güzel görünüyordur.
Altta kaldım.
Umut hadi. Hadi. Adam hasta etme. Chest yap. Umut.
İnadına yapmıyorum lan.
Umut hadi hadi.
<laughs> Dur tamam.
Her neyse. Biz de şu odun toplaya.
Çık. Aynen odun. Hayır, bende bayağı odun var ama sen topla.
Tamam o zaman bir zahmet bir chest yap ve bana oraya item koy.
Ha, öyle der. Dur lan.
Emredersiniz efendim. Vay, ne kadar da iyiyim ben. Umut ikimiz gazma yapayım mı?
Bende var bayağı.
Yoksa hayır hayır iron pickaxe. Iron'ları aldım da.
Ha yap.
<laughs> Iron pickaxe.
Yetmez ki ayrımlar.
4 tane iron'ımız var, unuttun mu?
Hı. He pickaxe tamam.
Yapayım yani. Yapıyorum.
Olmaz ki. Tamam yap.
Yaptım gitti. Evet. Umut bana kazma da ver. Daş. Daş. Daş kazma ver.
Ama canı çok az. <laughs> Canı yanmış.
Ay canı yanmış yazık. Taş ver o yüzden taş. Ve stick. İşte ver. Bir şeyler ver. Hadi bak chest'e koy.
Tamam al.
Chest'e koy.
Koydum. Lan.
Chest'e çabuk. Umut bugün verir misin?
İki. Vermiyorum lan.
Tamam 14 tane.
Stick yok.
Stick.
Ha, dur stick yapayım.
Odun ver ya direkt.
Stick sende var.
Ben odun yapma.
Stick vardır sende, hadi bay.
Stick bende yok.
Akşam oluyor. Vardır.
Şu an video karanlık ya. Stick harbiden yok.
Tamam koyuyorum. Çık. Çık.
Canım 2 kare valla. Bir stick mi?
Koydum.
Lan bir stickle ne yapacağım? Umut vurma bak. 1,5 canım kaldı.
Pardon. Şeyden vuruyorum. Önünde olduğundan. Al yemekleri pişireceğim.
Tamam yemeği sonra yaparız.
Pişiriyorum.
Tamam ben pişiriyorum şu an. Hadi gel. Madene inelim. Gel beraber madene inelim.
Dur. Ben de pickaxe yapacağım.
Motherfucker. Hadi başlayalım. Haydi bismillah.
Ayrımları ne yaptın?
Yaptım ya iron gazma. Oh.
Kendine.
Hayır hayır. Tabii ki de idareli kullanacağız arkadaşlar. Ben hiç öyle şey yapar mıyım? <laughs> Nereden kazalım? Şuradan mı kazalım? Yoksa
Hayır ya, burası yüksek.
arkadaşlarımıza bizim özel şerit maden anlayışımızla mı kazalım? Arkadaşlar video şu an çok karanlık olabilir.
Şey.
Çok pardon. Ha bak şurada torç varmış. Bekle bekle. Heh. Şuradan.
Al onu.
Hayır almıyorum.
Evin dışını da şey yapalım.
<coughs> Çok pardon.
Koyun arayışı. Koyun arayışı.
Hayır Umut gel gel madene gidiyoruz. Koyunu sonraki bölümlerde diğer adalara giderek arayacağız.
Dur, kapıyı kapatmayı unutmuşuz.
Zombi abi saygılar abi.
Ha, kapatmışız.
Zombi abi saygılar abi. Zombi abi saygılar abi. Ay ben speed kontrolü açmadım.
Burada hazır yer var, gel.
Ne?
Burada hazır yer var. Hazır yer var burada.
Tamam bir dakika ben speed kontrolü açıyorum. Au pardon. Hop.
Gel.
Tamam.
Takip et beni dostum.
Geliyorum adamım. Bu gece her şey.
Burada.
Oh.
Orası değil.
Tamam Umut.
Gel.
Nereye?
Eski evimize.
Grove Street Grove.
Burası.
Uuu müthiş yer lan burası. Hadi bismillah kazalım.
Buraya da kapı yapıp geliyorum.
Videoyu Umut ikili ikili şak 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 kazalım. Şöyle.
Tamam dur. Ben kapı yapıp geliyorum.
Evet arkadaşlar.
Baltayı dedik.
Genç Türk. Aa, gömür. Aa, kömür çıktı.
<laughs> Resmen yaptım.
Kömür çıktı. Aslında kömürle karşılaşmak çok şey bir şey değil yani. Ama birden ilk kazışımda çıktığı için seviyorum.
Aha, yemekleri aldım. Ben ne yapacaktım? Kapı yapacaktım.
Umut sen bir yemekleri versene ben kalitesini test edeceğim. <laughs>
Dur. Geliyorum araba. Lan sen ne kadar aşağı indin.
Çok karanlık videoda lanet olsun.
Pişmiş inek eti.
Evet.
Al ye bir tanesini ver bana.
Aa, yok yok ben sadece deneme kontrolü için <laughs> yapacağım.
Sus lan.
Dur bir tane yiyeceğim.
Vururum ağzını.
Dur tadını alamadım bir tane daha. <laughs> Al al tamam. Al tamam al. Al attım al.
Heh, tamam.
Hadi kaz. Kaz şuradan.
Ya koyun bulundu.
Ya koyun bularız.
Koyun bulundu. Koyun önemli. Dur. Kapıyı kuracağım.
Uf, İnşallah şu an kapı çaldı ama galiba inşallah biri geçmez. Ya madene kapı mı koyulur? Peygamberini seviyorsan yapma ya.
Oğlum içeri zombi mi girsin? Bir düşünsene kazıyorsun kazıyorsun arkana bir bakıyorsun.
Ya of, kapı çaldı, ne yapsam baksam mı? Kapı çaldı.
Bak ben idare ederim diyorum.
Bir dakika. Her neyse devam edelim. Annem gelirse zaten şak diye kapatacağım.
Lan. Lan oraya kazma, burası benim.
Güzel kardeşim. Biz gideriz madene. Dur dur, çok karanlık oldu.
Hı, oldu.
Pol pol ışıklandıralım. Pol pol. Bir dakika arkadaşlar, durduruyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
O zaman seni
Bir gelmiş işte.
aksaklık.
Aksaklık. Önemli. Devam ediyoruz. Devam edelim kazmaya.
Bilmiyorum.
Bir şey çıkacağını zannetmiyorum ama devam edelim.
Işıklandırayım dur.
Pol pol ışıklandıralım. Pol pol. Pol pol.
Sonra da torçumuz bitsin.
Umut yardım edeyim, bekle abi.
Tamam. Ben bir çıkıp geliyorum.
Nereye?
Kılıç yapacağım.
Kılıç yap. Oh. Mecburen mecburen. Okul hayatında bir
Sencer'i niye almadık biz videoya?
öyle almadık.
Almadın.
Tam bir dahakinde alırız. Her neyse ya, çok sessiz oldu ya. Böyle sessizlik iyi değil. Hadi. Madenden bir şey çıkacağı yok.
Espri yapalım.
Bir espri patlat.
Aynen. Boom.
Uf. Uf, çok iyi geldi bu.
Kendimden iğrenmeye başladım.
<gasps> Ay.
Gel. Bir şey avına çıkalım.
Aynen ya, adayı falan değiştirelim, böyle biraz aksiyon olsun.
Her yerde domuz var ya. Yok böyle bir şey.
Domuzlara bakmak mecburen.
<laughs> Sen sapık mısın kardeş?
Ne demek kardeş, olur mu hiç öyle şey?
Aha zombi. Ama yanıyor.
Zombi abi saygılar abi. Severek izliyoruz abi sizin.
Öldürdüm ki.
Severek oynuyoruz ve izliyoruz abi.
Ben... Lan.
Abi sabah da çok ışıklı oluyor etraf yani. İş hayatında.
Aha, Spider var.
Her neyse.
Spider.
Spider.
Gelen gel, Spider'la benim mücadelemi çek.
Örümcek abi, saygılar abi. Severek izliyoruz.
Gel.
Tam çekiyorum.
3, 2, 1.
Tut.
Allahu Ekber. Ah! Öldü.
Allah rahmet eylesin abi. Umut hangi adaya yardıralım? Seç bir tane. O piti piti kar.
Burası. Şurası çok hoşuma gitti.
Aynen aynen, böyle jigs falan vuruyor. Chest'teki eşyaların hepsini aldım değil mi? Ben sömürdüm. Gidip sömürsek mi? Orada evdeki eşyaları kalan, evde kalanları.
İyi. Hayır gel ya, direkt gel. Zombi falan çıkmaz karşımıza.
Dikkat, zombi çıkabilir.
Tavuk.
Ya öldürme ya, yazık, çiftleştiririz. Umut öldürme. Öldürme. <laughs> Hayır. Öldür.
Allah. Kaçıyor benden.
Vallahi bunu yaptığını Beefy Chicken Gamers bu görse var ya.
Öldürdü. Evet arkadaşlar, bu konu yüzünden çok özür diliyorum.
Beefy Chicken Gamers görse.
Flappy Bird'den de çok özür diliyorum.
<laughs>
Ailesinden.
Ya her neyse. Birazcık.
Hadi sana yaklaştım. Dur vuracağım.
Evet ben devam ediyorum.
Hadi.
Her neyse. Şu.
Eren lütfen öyle sesler çıkarma.
<laughs> Ya. Hadi kazalım. Kazalım kardeş.
Oha, buraya ne olmuş lan? Buraya ne olmuş?
<laughs> Oh.
Baksana. Iron! Iron!
Oh. Bu ne? Ah.
Hayır! O Iron benim.
Tam vurma.
<laughs>
Küstüm.
Hayır.
<laughs>
<laughs> Gel eşyalarını al.
Ya of ama ya. Umut bir gece ansızın gelebilirim.
<laughs> İnşallah. Almanya'dan izliyoruz. Neredesin?
Sen onun motor sesini bilemezsin.
Geliyor. Al. Ben en çok çeken fotonu yaptım. Salaklık kapısı. Eren atıyorum eşyalarını.
Al ama sende kalsın, senin eşyan benim eşyam. Sen şu iron kazmaları falan ver yeter yani.
<laughs> Bende ne vardı mesela?
He bak. Mesela ayranı ver falan.
Vardı.
Ay iron kalsın. Şuradaki iron'ı al. Onlar senin.
Tavuk yumurtayı fırlatayım mı?
Öbürleri bende kalsın.
Elim uğurlu yumurtayı fırlatayım mı? Aa, çıkmadı. Umut koyun. Öldür şunu.
Nerede? Nerede? Bende bir tane yün var. Bir tane.
Arkadaşlar arkadaki seslerden dolayı pardon. İş var. Her neyse ya. Ayran.
Hayır.
Ayran bulun. Ayran.
Iron önemli değil. Koyun önemli. 9 tane koyun bulmamız lazım. Biliyorsun değil mi?
Evet biliyorum. Sencer uyumasın, çalışmıyor zaten.
Hı? Arkasından konuşma çocuğum.
Ama arkasından mı konuşuyorum? Videoyu nasıl olsa görecek, yazık.
Oğlum neredeyse çoğu eşya onda. Bana bayağı eşya verdi.
Sencer abi saygılar abi. Sencer abi saygılar abi.
Sencer benim en iyi arkadaşım, bunu biliyorsun değil mi?
Aferin.
O yüzden öl.
No. I can't die.
<laughs> Tamam, öldürmüyorum. Marifet gösterdim.
<laughs> Abi saygılar abi.
Ya çok çok şey gözüküyor. Sanki maceracıyız. Koyun bulalım.
Ya video çok sıkıcı oldu be ya.
Aynen. Biz koyun bulalım. Videoyu durdursan.
Ya koyun her yerde var be ya.
<laughs>
Umut vurma be, öleceğim. <laughs> Kılıç ver. Var mı?
Evet. Ama sadece bana.
Kılıç var mı gı?
Aa var var. Sana kullanılmışını vereceğim ama.
Ver abi ver, sen ver bana. Heh. Ay paslanmış kılıç. Domuzu öldüreyim. Aa ayran.
İstemiyorsan verebilirsin.
Ayran buldum.
Koyun koyun.
Ayran.
Kendime yatak yapacağım.
Aa bir daha fazla ayran. Daha fazla ayran. 5 ayran. Aa, 6 ayran. 6 ayranım oldu.
Yünün rengi farklı olsa bir şey fark etmiyor değil mi?
Nothing fark etmez. No no no. No no no.
Evet, kılıçla toprak
No. Ya yalnız harita çok güzel abi ya. Böyle bir sürü ada var falan, çok güzel macera yaşıyoruz.
ama koyun çıkmıyor.
Aynen koyun ve inek.
İnek. Ama domuz çok bol var.
Aynen domuz maşallah. Beslemiş Allah burayı. Bu arada Umut neredesin sen? Ayıptır sorması.
Buralarda geziyorum işte.
İş hayatında bir
Son bak.
Dur lan, reklam yapacağım.
Ben... Hayır yapma.
Niye?
Yapma.
Ama yapacağım. Yapacağım.
Tamam sen yeter ki sus.
Okul hayatında birçok şey mecburiyetten.
Neredesin? Eren neredesin?
Banvit. Özel olarak hazırladığımız tavukları kesinlikle helal gıda çerçevesinde satıyor. Ah.
Eren programını çok seviyoruz. Almanya'dan izliyoruz.
<laughs> Her neyse, bir dakika.
Oha oha.
O ne? O ne?
Oha.
O ne?
Bolluğa bak lan.
Neredesin?
İki tane koyun. İki tane koyun.
İlk defa mı görüyorsun?
Yuh.
Aa, koyun.
Hayır.
Ya şu koyun diyor ki gelin bana koyun yani.
Daha neler var? Ya Eren Allah belanı versin.
Amin. <laughs>
Oha bolluğa bak lan.
Koyun diyor. Gelin bana koyun. <laughs> Neredesin Umut sen?
Bir de diyor ki Sencak çok küfür ediyor.
<laughs> Koyun demek küfür mü yani?
At kafası sus.
Abi saygılar abi. Şu an Tarzan Rıfkı eşittir ben. Ya video çok sıkıcı oldu, durduruyorum. Bitiriyorum yani.
Aynen dur dur. 3.
Bitiriyorum.
1. Dur.
Bitireyim mi?
Hayır bitirme. Kaç dakika oldu?
Niye? 17, 18.
Kaç dakika oldu?
18.
Tamam bir 20 yapalım bitir.
Ne yapacağız ki 20'ye kadar sıkılacaklar.
O zaman durdur sonra devam ederiz.
Abi bitirelim ya, sonra bunun upload'u falan yani bana giriyor yani.
Yatağı falan yapalım biz. Sus. Kapı çeneni. 3, 2, 1. Dur dur.
<laughs> Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Umut öldü ve 5 adet yünü gitti maalesef.
Eren sayesinde.
Abi ben sadece sana view distance'i yükselt dedim yani.
Evet. Ben sana dedim eğer ölürsem dedim. Ve eğer ölürsem de.
Öldün.
Yok değil.
Her neyse.
Dur bekle.
Umut canım arkadaşım, şu an neredesin? Her neyse arkadaşlar, ben videoyu bitireyim zaten, ikinci bölümde görüşmek üzere.
Zaten bu ikinci bölüm.
Ne yapıyorsun?